Arkadaşlar yine sizle Toybox açılımındayız. Gördüğünüz gibi diğer videomuzda 2 ses kayıt cihazı, 2 de hesap makinesi çıkarmıştık. Şimdi de ümidimiz ses kutusu. İnşallah çıkar diye geliyorum. Şöyle birini açıyorum. Elime şu sert geliyor. Hadi gelin beraber açalım.
Hadi açalım.
Arkadaşlar ben bunu açarken abone olmayı unutmayın. Şöyle. Bunu açalım. Bunu sen aç kardeşim.
Tamam.
Bunu da ben açayım. Arkadaşlar bakın püf noktaları çok kolay aslında. Böyle yapıyorsun, sert ses geliyor böyle. Buralarından sıkıyorsun, boşluk olmamalı. Böyle sıkıyorsun, boşluk olmamalı. Burasında boşluk olursa olmaz. Bakın gelin açalım. İçinden ne çıkıyormuş?
Bundan çok değişik bir şey çıktı. Flüt.
Bakayım. Ha, mızıka.
Flüt çıkmış.
Mızıka evet. Bu şeylerde var.
Kutuyu aç. Kutuyu açamıyorum arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bu çok iyi bir şey. Ya bunun ağır olduğunu söylüyor. Açıyorum içinden. Bir hesap makinesi daha.
Aynı renk kadar. Nasıl olur?
Arkadaşlar aynı renk olmasına biraz üzüldüm ama size de çıktıysa yorumlarınızı yapmayı unutmayın. Böyle.
Ay çok tatlı.
Şimdi ona gelin hep beraber bir matematik sorusu soralım.
Üçledik.
6 kere 6. Benden zeki olabilir. Hadi gelin hep beraber diğerini de açalım.
Tamam, bunu sonra yaparım ben. Şuraya alıyorum. Mızıkaları çok sevdim. Çiftli. Bu benim olur, bu abimin. Abi beyni açabilir miyim?
Tamam. Bunu da beraber açalım.
Tamam.
Böyle içinden yüzük çıkıyor arkadaşlar. Gelin bakalım hep beraber neymiş.
Çok tatlı.
Şimdi ikinciyi de açalım.
Tak bakayım.
Şöyleymiş.
Bence gayet güzel.